Sağlıklı bir poliüre işlemi yapabilmek için arkadaşlar bugün e, neler yapmamız gerektiğini konuşacağız. Öncelikle e, kalıpçılarımız gücenmesin ama beton döküyorlar. Sağlıklı bir beton maalesef bize kalmıyor. Üzerinde şerbet kalıntıları, beton kalıntıları veya bizim istediğimiz düzeyde olmuyor maalesef. E, ne yapmak gerekir? Öncelikle betonda iyi bir yüzey temizliği yapmak gerekir. Üzerindeki şerbeti, beton kalıntıları, tortusu, kiri, kalıp yağı gibi bizim hoşlanmadığımız bir izolasyoncu olarak e, bizim tasvip etmediğimiz zararlı maddelerden bizim uzaklaşmamız gerekiyor. Ve biz bundan uzaklaşmak için kesinlikle silim yapmak zorundayız. Silim yaptıktan sonra poliüre yapabilmemiz için e, silimin yeterli olduğuna kanaat getirdikten sonra yerde oluşabilen e, yüzey çatlaklıkları da bizi rahatsız ediyor. Biz yüzey çatlaklıklarını e, bir spiral makinesiyle veya matkabın ucuyla açmak zorundayız. Açarak yine e, bayisi bulunmuş olduğumuz tekno yapı kimyasallarının e, mastikleriyle içerilerini doldurmak zorundayız. Diğer noktamız ise e, beton işlemleri yapıldıktan sonra, temizlik yapıldıktan sonra, çatlaklarımız alındıktan sonra perde beton birleşim yerlerinde e, pah yapmamız gereken yerler çoğunlukla olabiliyor. Onların da pahını yine e, tekno yapı kimyasalları kalın tamir harcıyla e, pahlarını e, tamamladıktan sonra e, yine her aşamada yüzeyimizi temiz tutmak zorundayız. Ee, bazı firmalarda bazı firmalarda alan küçük olduğundan dolayı bina bina birleşim yerlerinde dilatasyon bandı ihtiyacımız olmuyor ama e, bu tip üç bin, dört bin, beş bin metrekarelik büyük alanlarda e, mekanik açısından, statik açısından e, çalışabilmesi için binaların e, maalesef beşlik, e, onluk, on beşlik, yirmilik e, dilatasyon bandı e, yeri bırakılıyor ki biz bunların içini e, sosisle doldurup mastikle e, doldurduktan sonra e, dilatasyon bandımızı e, uyguluyoruz ve yüzeyimizi son kez yıkama makinesiyle yıkadıktan sonra tertemiz yapıp e, poliüre uygulaması öncesi ne yapıyoruz? Evet, tekno yapı kimyasallarının yine e, epoksi reçine esaslı astarı ile yüzeyi astarlıyoruz. Astarlamak zorundayız. Astarlanmayan yüzeye e, varillerimizin içindeki e, maalesef e, poliüreyi vurma şansımız yok. Astar olmazsa olmaz zorunda. Astarlama işlemi yapıyoruz.
Astarlama için Tekno Yapı kimyasallarının epoksi reçine esaslı e, ürünlerinden e, A ve B bileşenimiz vardır. Her üründe olduğu gibi malzememizin e, kapaklarını açıp hazır ediyoruz. A'yı B'ye karıştırmak zorundayız. Bu ürün, bu ürün düşük friksiyonlu e, bir matkap ile iyice homojen olarak karıştırılarak çekçek yardımıyla yere uygulanacaktır. Burada, burada dikkat etmemiz gereken malzemeyi birebir karıştırmak lazım. Bu ürün fabrika ee, kovalarını e, ayarlamış durumda. Yani bunun yarısını koyayım, bunun yarısını kullanayım. Öyle bir fantaziye girmeye gerek yok. Ürün ayarlanmış bir vaziyettedir. Bunun yarısını koymayayım gibi bir şey yok. Ürün birebir karıştırılmak zorundadır. Bunu iyice karıştırdıktan sonra bu ürün kitabında yazıldığı kadar karıştırılmak zorunda. iki üç dakika süresi vardır. Ee, çok hızlı bir matkapla değil, küçük bir matkapla iyice malzeme karıştırıldıktan sonra e, ürün kullanıma hazır vaziyettedir. Evet, bir de uygulamamızı da yapalım. Uygulamamızda, uygulamamızda hemen gösteriyorum. Bu rulo yardımıyla malzeme yere döküldükten sonra bu malzeme rulo yardımıyla evet beton yüzeyine iyice ürün iyice beton yüzeyine yedirilmek zorundadır. Evet, bunda şöyle bir uygulama da yapılıyor arkadaşlar. Şöyle şimdi bakın yüzeyimiz şey olmadığı için böyle yaptık. Ürünü geldik aldık, ürünümüz var. Döndük. Yani burada ustanın sazı ne şekilde çaldığı önemli. Bu şekilde döndünüz. Tekrar döndünüz. Amaç burada boşluk bırakmadan astarı tüm yüzeye verebilmektir. Boş yüzeyler kalmamalıdır.
Astarlama işlemini yaptıktan sonra e, yine kuvars kumumuzla astarlamış olduğumuz yerleri kumlamak zorundayız. Neden kumlamak zorundayız? Kum e, daha bir mukavemetini artırıp e, daha bir e, astarla iç içe girip yine e, poliüre işlemini uygularken daha bir e, malzemenin tutunmasını e, sağlayarak bizim için elimizde artı bir güç olarak e, bulunmaktadır. Bu şekilde el yordamıyla bütün yüzeylere gelecek şekilde evet kum, kumlama işlemini yapıyoruz. Bu kumlama işlemi aynı zamanda alttaki astarı emerek poliüre ve astar arasında diş görevi görmektedir. Evet arkadaşlar, bu astarlama işlemi olmazsa olmaz, kumlama işlemi olmazsa olmaz zorundadır. Mutlaka yapılmak zorundadır. Sağlıklı bir pol, poliüre işleminin e, vazgeçilmez elementlerinden bir tanesi de kumlama, astarlama. Astarlama ve kumlama işlemini yaptıktan sonra aynı gün uygulama yapma şansımız yok. Ee, kurumaya bırakıyoruz, bekliyoruz. Ee, ardından ertesi gün gelip e, kuvars kumumuzun kurumayan, e, tutmayan yerlerini hava fırça yardımıyla aldıktan sonra e, poliüremizi, poliüremizi makina yardımıyla, basınçlı makineler yardımıyla püskürtme şeklinde uygulayarak işlemimizi sonlandırıyoruz. Ee, Tekno Yapı Kimyasallarına da teşekkür ederiz. Sağlıklı bir e, izolasyon uygulaması için mutlaka Tekno Yapı Kimyasalları kullanılmalıdır. Sağlıklı ustalar kadar, akıllı ustalar kadar kullanmış olduğumuz ürünün de çok kaliteli olması, e, T S'lerinin, sertifikalarının, e, C'sinin, A'sının, B'sinin olması gerekir ki e, kendini ispat etmiş olan Tekno Yapı kimyasallarını e, kullandığımız sürece hem biz firmalara garanti veriyoruz, biz arkamızda dağ gibi duran Tekno Yapı kimyasallarının garantisini de gittiğimiz firmalara veriyoruz ve sağlıklı bir poliüre uygulaması yapıyoruz.